Evet arkadaşlar, şimdi konumuz prizmalar. Prizmalardan sonra piramitler, koni ve silindir yapacağız. Bütün yıl 8. sınıf konularımızı bitirmiş olacağız. Şimdi dik prizmalar diyor. Çünkü dik olmayan prizmalar da var. Tahtaya bakalım. Eğer sizin prizmanız yüksekliği yer tabanına dikse arkadaşlar bu bir dik prizmadır. Peki dik olmayan prizmalar nasıl? Bu bir dik. Dik olmaması için dik olmayanı şöyle gösterelim. Arkadaşlar yüksekliğini şu şekilde eğik yapıyoruz. Yeryüzüne dik değil. Şöyle, evet, bu şekilde eğik bir prizma. Sanki şuradan bir tereyağı almış da şöyle basmışsınız gibi, yere düşmüş margarin gibi düşünebilirsiniz. Sadece yerle yaptığı açı arkadaşlar 90 derece değil ama bunun yerle yaptığı açı 90 derece. Tekrar televizyona dönebiliriz. Evet, o zaman dik prizmalarda prizmanın elemanlarına bakalım. Şimdi prizmanın elemanları gördüğünüz gibi arkadaşlar nesi var? Köşeleri var, alt taban, üst taban var, yan yüzeyler var, taban ayrıtları var ve yan ayrıtları var. Bunları yazalım. Mesela bakalım burası ne arkadaşlar? Bizim için bir taban. Şu bizim için arkadaşlar yan ayrıt. Yan ayrıt. Daha sonra bu bizim için arkadaşlar yan yüz. Burası da bizim için taban. Şimdi ayak tabanlarınız gibi düşünmeyin. Alt taban var, bir de üstte de taban var. Yani sen bu cismi döndürdüğünde her yere taban olabilir. Burası da arkadaşlar ne? Köşe, değil mi? Başka ne kaldı? Köşe, ayrıt, yan yüz, taban ayrıtı. Burası da bizim için ne olacak arkadaşlar? Yükseklik. Yükseklik tam ortadan inen ne olacak bizim için? Dikme olacak. Peki prizmaları küçüklüğünüzden beri biliyorsunuz, değil mi? Taban çizelim. Taban, yanlar, yan yüz, bunlar taban ayrıtları. Şu çubukları ne diyorduk? Ayrıt ama mesela burası yan ayrıt. Burası taban ayrıt. Nerede duruyorsa oranın ayrıtı. Şimdi prizmaların açılımı önemli. Size tavsiyem her zaman arkadaşlar ne yapın? Tabanları baz alın. Evet. Tabanınızı baz aldıktan sonra bakın yanda ne var bir tane? Daha uzun bir şekil var. Diğer tarafı da yine açalım. Burada da uzun bir şekil var. Buralar ne bizim için?
Yan yüzey ve yan yüz. Aşağıda ne var? Yine bir yan yüzey var. Yanal yüz denir buna. Yanal yüz. Burası da aynı şekilde yan yüz. İster buraya, ister buraya, ister buraya, ister buraya yap. Buraya da ne yazacağız? Diğer tabanı yazacağız arkadaşlar. Bu mesela bir açılım oldu. Şimdi prizma çeşitlerine bakalım biraz da. Evet. Şöyle gelelim. Şuraları silelim. Evet. Prizmalar neye göre adlandırılıyor? Senin tabanında hangi şekil varsa o prizman var. Bak prizmanın anlamı şu. Altta olan üstte de olacak. Yani tabandaki çokgensel bölgenin aynısı üstte de olacak. Üstüne oturabildiğin cisimler prizma arkadaşlar. Burada ayaklarını sallandırabilirsin. Eğer aşağısı üçgense ne diyeceğiz buna? Üçgen dik prizma. Dikdörtgen dik prizma. Kare dik prizma. Hocam bu ne? Bu da kare. Ama bunun yüksekliği tabanına eşit olduğu için bunun özel ismi ne? Küp. Küp de bir kare prizma. Küp de bir aslında hani dörtgen bir prizma. Sadece her yeri kare olduğu için ismi özel olarak küp. Ha, beşgen olur, beşgen dik prizma. O zaman prizmaların özellikleri ne diyeceğiz? Tabanları birbirine eş ve paralel. Evet, aynısı üstte de var. Değil mi? Bir kibrit kutusu peynir. Yan yüzeyleri dikdörtgen. Bu çok önemli. Yan yüzeyleri dikdörtgen. Çünkü bunu piramitlerle karşılaştıracağız. Yan ayrıtları yükseklik. Bunları zaten önceki yıllardan biliyoruz arkadaşlar. Şimdi gelelim prizmaların açılımına. Buradan soru gelebilir. Evet. Arkadaşlar istediğiniz gibi açabilirsiniz ama bak buraya dikkat et. Kapatabiliyor mu? Buna göre bakacaksın. Şu uzunluk şu uzunluğa eş mi? Olur. Burası buraya eş mi? Olur. Yani bir gözünle ölç bak. Burası buraya eş oturmuş. Komşu kenarlar birbirine eş olacak. Sanki birazdan burayı uhuyla yapıştıracakmışsın gibi düşün. Bak buralar eş, kapanır, kapanır. Burası buraya katlanır, burası buraya katlanır. Hatta burası da gider burayı kapatır. Kontrol ederek bakacağız. Aynı şekilde burası arkadaşlar burayı ne yapar? Kapatır. Burası burayı kapatır. O zaman bunlar birer açılım ne yapabilir? Olabilir. Şimdi şuna bakacağız. Evet.
Bir tane sorumuz var. M, N ve P değerlerini bulalım diyor. Üçgen dik prizmanın açılımıymış. Nereden anlıyoruz? Tabanlarımız birer üçgen. Bak tabanlar üçgen. Yan yüzler dörtgen. Yan yüz, yan yüz. Burası yan yüz oldu. Evet. Arkadaşlar kapanması için ne olacaktı? Mesela burası piritle yapışacak. O zaman ne diyeceğiz? 4 eşittir M artı 2. M ne olur? 2. Bakıyorum. N artı 1 nereye yapışacak? 5'e yapışacak. Diyeceğiz ki N artı 1 eşittir 5. O zaman N ne olur? 4. Hocam P artı 2 ne olacak? P artı 2. Arkadaşlar burası 2 ise burası da ne olacak? 2. Bakalım. Sen M artı 2'yi ne bulmuştun? M kaçtı? 2. O zaman burası ne? 4. Burası buranın simetri. O zaman burası da ne olacak? 4 olacak. Pardon, burası 5. Evet. Burası buraya yapışacak. 4. Hatta burada ne üçgeni var Pisagor'dan? 3, 4 ve 5 üçgeni var. P eksi 2'nin ne olması lazımmış arkadaşlar? 4. O zaman diyeceğiz ki P eksi 2 eşittir 4 ise P ne olacak arkadaşlar? 6. Tekrar ediyoruz. Burası buraya yapışacaktı. M2 geldi. Burası buraya yapışacaktı. N4 geldi. Daha sonra buranın 4 olduğunu bulduk. O zaman burası da 4 olacak dedik. P eksi 2 4 ise hatta buradan 3, 4, 5 geliyor dedik. P de buradan 6 geldi. Evet arkadaşlar, şimdi bir açılım çizeceğiz. Taban ayrıtının 4, yüksekliğin 6 olduğu kare dik prizma. Kare, dik prizma. 3 tane anahtar kelimemiz var. Evet, tabanımız o zaman bir ne olacak? Kare, dik olacakmış. Tamam. Dik olmasını da çizdik. Şu şekilde. Evet. Tabanımız 4. Taban ayrıtları 4. Hocam diğer yerleri nereden bileceğiz? Şuradan bileceksin. Bu bir ne arkadaşlar? Kare. Kare ise her yer ne olmak zorunda? 4, 4, 4 olmak zorunda. 4 dörtlük bir kare. O zaman yüksekliğimiz kaçmış? 6. Tamam. Bunu açalım arkadaşlar. Şöyle açıyoruz. Benim size tavsiyem 4 tane dikdörtgen çizin yan yana. Şöyle.
Buralar ne? 6, 6, 6, 6, 6. Buralar kaçtı? 4. Çünkü buraya birazdan bir kare yapıştıracağız. Bak istediğin yere al. Buradan bir tane, buradan bir tane ne yapabilirsin? Alabilirsin. Ben örneğin bir tane 4'ü kareyi buraya koydum. Bir tanesini de buraya koydum arkadaşlar. İstediğiniz gibi siz de farklı yerlerde olacak şekilde açabilirsiniz. Evet. Şimdi açılım verilen, açılım değil açılım bu arada. Prizmanın ayrıt uzunluklarını toplayalım. Burada öğrencilerimizin Pisagor bilmesi gerekiyor. Sana burayı vermemiş. Ama burası ne üçgeni arkadaşlar? 3, 4, 5 üçgeni. Yüksekliğimiz kaçmış? 5. Değil mi? Bu nasıl bir prizma arkadaşlar? Tabanlara bakıyoruz. Tabanlarımız ne? Birer üçgen. Gelin bunu çizelim. Üstte bir tane üçgen var. Aşağı doğru yükseklikleri var. Altta da bir tane ne var arkadaşlar? Üçgen var. Böyle bir prizma diyebiliriz. Evet. Şimdi diğer yerleri nereden bileceğiz demeyin. Burası da 3, burası da 4, burası da 5. Burası 5 ise arkadaşlar ve burası kapanıyorsa her yer yine ne olmak zorunda? 5 olmak zorunda. Bununla ilgili bir formül yok ama kendiniz oluşturabilirsiniz. Mesela şöyle kaç tane yükseklik var? 4. 1, 2, 3, 4. Diyeceğiz ki 4 çarpı 5. Bizden ayrıt uzunluklarının toplamını istiyor. Artı başka ne var diyeceğiz? 1, 2, 3, 1, 2, 3. 6 tane daha 5 varmış. Tesadüfi. 2 tane ne var arkadaşlar? 7 var. Bunları toplarsak 20, 30, 14 topladık bunları. 64 gelecek. Adlarını sormuş. Hemen bak kaçgen var ortada? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Altıgen. Dörtgen olduğu için yanlar nedir bu bir? Prizma. Altıgen, prizma. Dikdörtgen olduğu için altıgen, dik, prizma. Bakıyoruz. Sakın bunlara taban demeyin. Hangisinden iki tane varsa orası taban. Üçgen, dik, prizma. Buraya bakıyoruz. Ender olan iki tane kaçgen arkadaşlar? Beşgen, dik, prizma. Burada birbirini taban yapacak üçgen, ne diyeceğiz buna? Dik, prizma. Bu şekilde diyebiliriz. Alttaki soruya geçelim. Diyor ki dik prizmanın A noktasında bulunan bir kelebek B'ye uçmak istiyor. A'dan B'ye uçmak istiyor en az. Bu sorular çok fix, çok çıkar. Kesin bu sorulardan çözeceksiniz, bana atacaksınız. Ben de size diyeceğim ki bunun içinde mi?
Dışında mı? Kelebek. A noktasına bir kelebek B noktasına uçmak istiyor. Açılımına bakmamız lazım arkadaşlar. Bunun açılımına bakalım. Şöyle nasıl çizelim? Ortada bir tane büyük dikdörtgen var. Yanlarda küçük, bir daha küçük, bir daha büyük. Şunların ikisi birbirine eş. Biraz fazla büyük oldu. Şöyle bir daha büyük. Bunların bir de şöyle kapakçıkları var. Tamam. Yerleştirelim. 4, 8, şurası 4, pardon. Burası kaç olacak? Burası 6. Tamam. Evet. Ne kadar uçmalı? Arkadaşlar bakıyoruz. Şöyle yapacağız. Kelebek şu an A noktasında, yani en uç noktası şuradan şuraya mı uçacak? A'dan B'ye uçsa tamam. 6, 8. Evet, burada ne yapacağız arkadaşlar? Özel üçgen geliyor mu diye baktım, gelmiyor. 6, 8, 10 değil. 8, 10 yapacağız. Diyeceğiz ki bu uçacağı mesafe x kare eşittir. Çok çıkar Pisagor. Prizmalarda çok kullanılır. Kısa kenar 8'in karesi artı uzun kenar 10'un karesi. X kare eşittir 64 artı 100. X kare eşittir 164. X eşittir kök 164. Nereye yakın kök 164? Kök kaç gelir? 169 ile 196. Kök 169 ile kök 196. Yani ne kadar arkadaşlar? 13 ile 14 arasında kime yakın? 13'e yakın. Yani 13,1.9 gibi düşünebiliriz. Evet. Hangisi küp açılımı olamaz diyor. Bakalım. Her birinde kaç tane var? 6, 6. Burada kaç tane var arkadaşlar? 3, 4, 5, 6. Burada da 6 var. Peki hangisi olamaz? Neye göre karar vereceğiz? Kapanma durumuna göre. Örneğin şuraya baksak. Bunları yukarı kapatsak. Bunu aşağı kapattığımızda arkadaşlar bunu kapattığımızda nasıl bir şey oluşuyor? Şu şekilde ikili ikili oluşuyor. Bu bir küp açılımı olabilir mi? Olamaz. O yüzden cevabımız Denizli.
Evet arkadaşlar, bu konuyla ilgili, prizmalarla ilgili, daha doğrusu açılımlarıyla ilgili bir tane soru var. Bu da bize diyor ki hangisi üçgen prizmanın bir yüzü olamaz? Bakıyoruz. Prizmaların zaten ne olduğunu biliyoruz. Yan yüzeyleri, yanal yüzeyleri birer dörtgen. Aynı üçgen prizmaya aitmiş 3 tanesi, bir tanesi değilmiş. Bunu bulacağız arkadaşlar. Sayalım gelin. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet. Burası 6'ymış. Burası 1, 2, 3, 4, 5'miş. Dursun. Buna bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Burası 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okey. Buraya bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sanki 6'lar bir ortak gelecek. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir daha sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet. Buraya bakalım. 3'e tahmin ettiğimiz gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6 arkadaşlar. Şimdi demek ki yüksekliğimiz kesinlikle neymiş? 6. Yüksekliğimiz 6, 6, 6. Şu 3 tane parçadan biri değil diyor. Yüksekliğimiz 6 ise neyi düşüneceğim? Şu 5, 11, 3 ve 6'dan hangisi üçgen eşitsizliğine uymuyor? Mesela şöyle yapsak. Bir kenar diğer iki kenarın toplamından küçük olacaktı. Oluyor. Farkından büyük mü? Evet. Demek ki bu üçü ne yapabilir? Olabilir. Eğer 11'i alsaydım iki kenarın toplamından ne olacak? Yani burası 5, burası 3 ise burası 11 olabilir mi? Toplamından ne üçgen eşitsizliğine göre büyük. O zaman 11'i ne yapamayız arkadaşlar? Alamayız. Size ne demiştim? İki küçük kenarın yanında çok büyük bir kenar varsa o üçgen eşitsizliğine uymaz. Evet, prizmalar konumuz bitti. Bir sonraki dersimizde koni ve silindir yapacağız.